Amerika Birleşik Devletleri ile Kuzey Kore arasındaki füze gerilimi tırmanıyor. Amerikan donanmasının bölgeye gönderilmesinin ardından bir açıklama yapan Kuzey Kore Dışişleri Bakanı Yardımcısı Han Song Ryol, yaşanan gerilimden Washington'ı sorumlu tuttu.
트럼프 행정부의 이 대조선 정책은 육 대 그 행정부들의 핵 시험에 대해서 말한다면 그것은 우리 최고 지도부에서 결심할 문제입니다.
Trump sürekli Kuzey Kore'den bahsediyor. Bu işleri daha karmaşık bir hale getiriyor. Yani sorun çıkaran Kuzey Kore değil, Amerika Birleşik Devletleri. Diğer yandan nükleer deneme yüce merkezimizin bir kararı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı ise Kuzey Kore'nin nükleer silah geliştirmesine engel olmak için kararlı olduklarını vurguladı.
Uh, obviously, uh, we're concerned about uh, North Korea's uh, pursuit of uh, uh, nuclear weapons and the ability to deploy those nuclear weapons uh, in the region and even to the United States.
Açıkçası Kuzey Kore'nin nükleer silah peşinde koşmasından endişe duyuyoruz. Bu silahlarla bölge ülkelerini, hatta Birleşik Devletleri tehdit etme olasılığı endişe verici. Bu durum bizim için temel endişe kaynağı olmaya devam ediyor.
And that continues to be uh, a major concern, our primary concern.
Şimdi harekete geçme zamanı.
The time for action is now. Uh, and by that, uh, we need to look at ways to put uh, increased pressure on North Korea.
Kuzey Kore'ye yönelik baskıları artırmanın yollarını arıyoruz. Pazar günü Güney Kore'yi ziyaret eden Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı Mike Pence, Pyongyang yönetiminin füze denemelerine karşı stratejik sabırlarının sona erdiğini ifade etmişti.